Ee, sen çok başarılı bir isimsin kendi alanında Barış. Ama bugün canının sıktı, sıkkın olduğunu gördüm. Senin farklı bir de gündemin var. Belki buradan da kendini ifade etmek istersin.
Bu benim hakkım mı bilmiyorum şu anlamda. Böyle bir özel durumla ilgili e, kendi kanalım, on bir yıldır çalıştığım kanalımda böyle bir şeye söz verdiğin için teşekkür ederim. Bir arkadaşım olarak yıllarca beni tanıyan çok teşekkür ederim e, benle paylaştıkların için de.
Evet.
İki gündür uyuyamadığım bir durum var. Nasıl futbolcular hata yapıyorlar, özel hayatımızda yanlışlıkla bir kırıcı bir söz söylüyoruz veya birisi bize e, şakayla karışık ciddi bir e, hamlede bulunduğunda agresif bir şekilde ama sonrasında utandığımız yüz kızartıcı bir şeyle karşı karşıya kalabiliyoruz. Yani insanız hepimiz.
Evet.
E, iki gündür ben de yaptığım bir hatayla ilgili çok zor uyuyabiliyorum, uyuyamıyorum hatta. Şöyle özetleyeyim, bir sanal mecrada, bir sosyal paylaşım ağında e, bir şakayla başlayan, sonrasında canımı yakan bir ifadenin karşılığında e, bir anda kontrolümü, e, kendi duruşumu, kendi hep hiçbir zaman eşim şöyle dedi bugün, e, Barış dedi, en çok şuna üzülüyorum, e, hayatımda gördüğüm en herkese eşit davranabilen, hiç fanatiklik olmayan, e, sadece Gaziantepspor'u tutan ama bunun dışında da hiç kimseyi üzmek amaçlı değil.
Biz, evet.
Mesela maç esnasında konuyu böyle çok uzun uzun anlatmayayım. E, bir Gaziantep'liyim, Gaziantepspor'u tutuyorum. Bunu da yayınlarda da söylüyorum dürüstçe.
Evet.
E, Fenerbahçe maçında Alex gol attı, muhteşem bir gol attı. İngilizce teşekkür ettim ona, harika bir gol attın diye. Böyle bir adamım ama sonrasında çok çirkin bir sataşmaya maruz kaldım. Şakayla başladı. Sonra kendim gibi davranamadım. on saniye Barış Kuyucu olamadım. Ama bizim gibi insanlar için bu çok ciddi faturalara neden oluyor.
Maalesef.
En çok da en büyük üzüntüyü de ben çektim. Başta tüm Fenerbahçe camiasından, Fenerbahçeli dostlarımdan, en çok da gidip Roberto Carlos için koşa koşa oraya gidip maçı orada seyreden, Fenerbahçe kitabının yazarıyım ben. En çok tarihini bilen, çok da sevgili dostlarımın olduğu.
Evet.
Inter maçında babasıyla birlikte o maça özel bilet bulup, gol, zafer sonrası David'in golünde havalara sıçrayan, yere düşen babasıyla birlikte bir adamım. Böyle bir adam olduğum için çok üzgünüm. Böyle bir adam olmasaydım üzülmezdim. Bu yüzden e, özür diliyorum.
Aynı zamanda da dürüstsün Barış. Ben değildim onu yazan da diyebilirsin. Bu yollara başvuranlar da var ama yalan söylemek yerine özür dilemek kültürü anladığım kadarıyla ön planda olduğu için senin hayatında e, bence bu da anlaşılacak.
Çok çok naziksin Başak'cığım. Aileme teşekkür ediyorum. Ee, yani hatamı hatayla sürdürmeme konusunda çocukluğumdan beri böyle bir eğitime maruz kaldım. Mutluyum bundan. E, hata yaptığımı, bir insan olduğumu, yani kırılmalarını anlıyorum insanların. Bir kez daha özür diliyorum. Ama unutmasınlar, hepimiz hata yapıyoruz. Önemli olan bu hatayı bir daha tekrarlamamak, öncesinde yapmamak. Ben ne öncesinde yaptım? Söz veriyorum, bundan sonra da zaten hayatımda öyle bir adam olmadığım için yapmayacağım. Ama e, bu hatayı da hatayla sürdürmedim. Ben değildim demedim. Özür diledim bütün camiadan.
Evet.
Bu anlamda üzdüklerim için bir kez daha özür dilerim. Vaktini aldığım için de seyircilerime, sizin bu programın özür diliyorum. Bir daha da böyle bir duruma gerek kalmayacağını da söyleyeyim.
Yani Barış